Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız Slendrina.
Şimdi
Başlayalım. Bu arada arkadan konuşma sesleri gelebilir. Onun için özür dilerim. Bunu oynamıştık zaten. Part 2 yapacağız. Bunu çünkü çok yapamamıştık. Hemen başlayalım.
Kaç saate? Tamam. İnşallah hayırlısı olsun inşallah. Hadi görüşürüz.
Ah. Ah. Hayır. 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 Ah. Ay. Abi bir dosya bak. Tekrar yapacağız. Yani biz hiçbir şeyden korkmayız dayı. Dayı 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 dayı. Geldi yine Slendrina. Geldi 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 geldi. Vida bulduklar. Geldi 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 geldi. Slendrina geldi. Abi ekranı kapatacağım. Bay bay. Oo, oo. Bakma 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 bakma. Bakma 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 bakma. Aa, aa, ah, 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 ah. Hayır, öldük yere. Abi ben şimdi Bu da son hakkım vallahi. Yapamazsam yapamam. Yoksa biter. Hatta ekser mi edeceğim lan? Oo. Size özel kameraya şimdi. Mehmet gel yanıma.
Yok, sen gelmedin mi daha demin?
Slendrina. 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 Geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi.
Lucila.
Tamam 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 tamam.
Silah Limen oynuyorsun değil mi?
Haydi. Geldi.
Allah'ım. Allah'ım.
Hay hay hay. Yine ya. Bakıracaksın. Yakalayacaksın. Meleko meleko.
Ben oynayayım mı?
Sen oynayabilirsin.
Ve hadi ver. Al. Bütün senin
Oğlum o ne lan?
Evet kız tamam mı?
yok hiç bilmiyorum.
Başını kaldırma. Kız
O.
başını kaldır.
Baba çıktım.
Bari gözükme.
Nerede satıyor?
Gruptan.
Fatma.
Sıfır.
Hem soğuk atış hem sıcak atış.
Sıkıntı vallahi yapacak bir şey yok.
Yazdım sıfır dedim diye. Bakalım cevap verecek.
Maalesef yapamadık.
Niye ki ama? Neden?
Bir dahaki biz de dördüncü seriye geçeceğiz. Sonra da
Anlıyorum.
üçüncü yer, üçüncü yer de geldi.
Kapıyı verin değil mi?
Üçüncü yerimiz de gelmiş. Başka serilerde devam edeceğiz. Devam edeceğiz.
Eğer öyle varsa hemen hemen evet
Sıkma.
Çıkma bu.
Ha, kapıda orada yoksa evet.
Ha.
Bunu da eklesene gruba.
Çık.
Ben ekleyemem ki. Niye?
Da baba çok kocaman kafa kadar.
Sen nasıl girdin? Ablam söyledi benim şeyimi. Kadına üye şeyine söylemesi lazım. Biz ekleyemiyor. Ha, tabii ki. Grup üyesi eklemesi lazım. Ben söyleyeceğim. O Tam yaz de ki görümcemi de ekler misin?
Of.
<laughs>
Ne yapacağız?
Ne yazacaksın ya?
Bari boş boş durmayalım lan.
Abi sen bunu yapar mısın?
Ben ne yapayım yani oğlum?
Garanti ve faturası mevcut burada.
Ne oynayacağım? Videomuzun konusu korku. O yüzden
Özledim ben seni özledim.
Korkudan altıma edeceğim valla.
bekleyin.
Niye lan? Seni korkuttular.
Korkudan alt.
Tamamdır arkadaşlar.
Ne biliyorsun? TikTok'a mı bırakıyorsun? Niye lan? Niye niye? Niye lan? Niye lan? Tamam lan.
Yerimi aldım arkadaşlar.
Olmaz lan.
Yerimi aldım, yerimi de aldım, yerimi.
Hı? Niye lan?
Hayat yapsak beni hiç sese.
Korktum burnuma gelecek diye.
Yani bunlar bize vız gelir, tırıs gider.
Bakma oğlum.
Yani hiç korkunç değil.
Böyle böyle. Böyle yıkıyorlar.
Nereye kapattın?
Halam var burada.
Niye konuşuyorsun?
Kimseyle
E sen bu videoyu niye çekiyorsun o zaman?
korku videosu işte. Siz anlamazsınız. Ne var öyle? Çok korkunç.
Ananı satayım.
Size korkunçtur.
Silen.
Ya hiç korkunç değil ya. O nedir ya?
Anne sana demedim ama silen dedim.
Sınıfa bak. Bayağı büyük.
Bana göster.
Gel gel. Peki. Oy.
Ben
Slendrina gelecek.
Ben
Oo, kişiler kızdı. Ah selam.
ananı satayım.
Hayır, hayır, hayır. Abi, abi bakma, bakma, bak. Hayır.
Hayır. Hayır. Ananı satayım.
Oo, ilk defa kurtulduk lan. Şaka gibi.
Abi poka.
Puk. Oo, kapı.
Senin garası.
Kapı korkuttu beni lan. Valla bu serinin sonuna gelmek istemiyorum. Ölmeyeceğim. Bu videoluk ölmeyeceğim. Bir dahaki videoda da bunu oynayacağım. Kaybedersem bir dahaki seri. Bizim o şeyi bulmamız lazım. Öyle o bir tane daha bulduk. Şöyle harika gidiyoruz. Kilitli. Yani oğlum hepsi kilitli zaten lan.
Abi korkudan altıma edeceğim valla.
Niye neresi korkunç bunun? Şöyle kardeşime de göster vereyim.
Abi ben de oynuyorum ama.
Ne oynuyor?
He.
Ben korkmuyorum bak. Ne var yani bunda? Burada biber var.
Ananı satayım korkuyorum.
Biber bizim işimiz dostum. Of.
Kaçıyorum. Abi nasıl geçiyorsun?
Abi bu nasıl ama böyle yapabiliyor abi?
Ananı satayım.
Bunu ama nasıl yapabiliyor ki? Bak bak hele bak bak. Git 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 yaklaş. Selamünaleyküm. Dakika başı. Hola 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 hola. Vay. Aa, öldüm.
Abi poka.
Abi korkudan.
Bu serinin sonuna geldik. Dostça dostça.
Hadi başka oynayalım. Hadi. Çık.
Herkese görüşmek üzere. Yarın yeni bir videomuz gelecek. Herkese bay bay. Goodbye. Herkese bay bay. Goodbye bye. Lan kapatmamışlar. Herkese bay bay. Bye bye.